Merhabalar sevgili arkadaşlar. Dördüncü Çakra Tarot'tan herkese sevgiler, saygılar. Tekrar aklımızdaki kişi şu anda ne yaşıyor? Kolektifime niyet alarak e, açılımımı yaptım. Zamansız zamana ne zaman izlerseniz o zaman için niyetlerimi alarak aklımızdaki kişi şu anda bugün ne yaşıyor? Bununla ilgili bilgi almak istedim. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. E, aklınızdaki kişi şu anda adil olması gereken durumların olduğunu düşünüyor. Belki adaletle alakalı da bir işi olabilir. Yani mahkeme durumları e, gibi durumları olabilir. Ya da sizle alakalı olarak kendi e, içinde bir mahkeme yapıyor olabilir canlarım. Mahkeme yaptığı, yani kafasında bir şeylere muhakeme ettiği bir dönem olabilir ya da gerçek bir mahkemesi de olabilir bu kişilerin. Dengeli bir tutum sergileyip adil olup adil, adaletli bir şekilde davranması gereken durumların e, olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Çok fazla acı çekiyor canlarım. Gece uykusuzlukları, yani e, şu andaki ruh hali bayağı bir kötü çıktı diyebilirim. Pişmanlık ve olumsuz düşüncelere girmiş. E, uykusuz geceler, uya, uyuyamama gibi çok fazla aşırı düşünme. Niye? Biraz e, korkuları var bu kişinin. Karanlık duygulara girmiş olabilir. Yani bir şeyler e, hayatı için olsun istiyor olarak görünüyor. Bunlar olmadığı için de e, korku ve endişeye kapılmış olabilir canlarım. Evet. Çok yoğun karanlık duygular, karanlık bir ruh hali, yani iç sıkkınlığı, karanlık duygular, böyle kendi içine yöneldiği zaman ruhunun sıkıldığı bir durum söz konusu şu anda olarak söyleyeyim canlarım. Çok e, içe dönüş var. Çok fazla ruhsal düşüncelere giriş var olarak görünüyor burada arkadaşlar. Ve bazı hayatında şu anda düşündüğü şey, yani şu anda içinde bulunduğu durum, keskinlik ve aniden gelişen olaylar ve ani durumlardan dolayı e, hayatındaki bir kadınla bağlantılı olarak çok fazla acı çektiğini, Eğer siz bir dişilseniz de arkadaşlar, hani e, kadınsanız da hayatınızdaki kişiyle alakalı olarak ha, bu hayatınızdaki kişinin e, hayatında bulunan bir kadınla bağlantılı da olabilir bu. Yani kendinize göre alın. Bir kadınla bağlantılı olarak bazı olaylar gelişmiş ve bu olaylardan dolayı da bazı kötü gelişmeler olmuş. Keskin ve aniden bir sorun çıkmış olarak görünüyor. Bir kadınla bağlantılı olarak çok fazla acı çekme enerjileri, kötü duygulara girmiş içsel olarak kendini sıkıntılı ve korkulu hissediyor. Yani korku var. Belki de kaybettiğini düşündüğü bir insan da olabilir. Bununla ilgili bir korku da yaşıyor olabilir. Çünkü ne yapmış canlarım? Bir çıkmaza sokmuş. Ee, çıkmaza soktuğu durumlar var. Hayatındaki bir şeylerle alakalı olarak görünüyor. Bazen hatalar yapmış da olabilir bu kendi hayatındaki durumlarla alakalı olarak. Aslında büyük resmi görmesi gerekirken bu büyük resmi göremediği için e, bazı adımlar atmış. Bu da e, ilişkiyi belki aranızdaki durumları bir labirent durumuna sokmuş olabilir. Ve bununla alakalı olarak da acı, üzüntü hissediyor bu kişi. Adil olması gerektiğini biliyor olarak çıkmış canlarım. Yani şu anda böyle e, çok yoğun, sıkıcı duygular ve iç sıkkınlığı içerisinde sürekli sizle ilgili durumları düşünüyor olarak göründü burada. Burada diyor ki bir olayın veya bir durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme gibi durumlar söz konusu olabilir canlarım. Ve çözülemeyen mevzuların dokunmadan zamana teslim etme, belirsiz. Burada da diyor ki belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe. Yani olayları zamana bırakmış, boş ve anlamsız hissediyor şu anda kendini. Sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler. Yani şu an yaşadığı durum e, ve duygular bu şekildeymiş aklınızdaki kişinin. Burada da enerji kartı olarak biraz enerji düşüklüğü olabilir bu kişide. Aldanmak, sorumluluk almak, içsel bütünlük arayışı, ikili ilişkilerden uzaklaşmak.
Yani bazı konularda yanılmış olabilir, yanlış tercihler yapmış olabilir. Aslında sorumluluk alması gerekiyor ve içsel bütünlüğünü e, henüz bulamamış bir aklınızdaki kişi var. Bunun için de ikili ilişkilerden uzaklaşıp kendi içsel bütünlüğünü yakalamaya çalışıyor gibi görünüyor. Biraz da e, geçmişe odaklanmış şu anın enerjisiyle beraber olarak görünüyor canlarım. Bu şekilde çıktı. Bugünlük aklınızdaki kişinin ruh hali, durumu bu şekildeymiş. Görüşmek üzere diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum canlarım. Hoşça kalın diyorum.